Benim oğlumu kurtar Esra. Neredesin anne? Çıngıraklı yılan dedi bana, böyle bir şey var mı?
Geliniz size çıngıraklı yılan mı dedi?
Evet. Ben oğlumu bırakmam ki.
Senin huzurunu bozacağım.
Hayır, ben oğlum benim. Ben doğurdum, benim.
Ya ne demek sen doğurdun doğurdun bitti. Bu çocuklar, hayır bizim çocuklarımız değil bunlar.
Evet benim. Ölene kadar benim.
Biz bunları dünyaya getirdikten sonra artık onlar bireyler.
Hayır.
Dönüyor musun Emrullah ailene?
Bir şey yok.
Dönecek.
Hayır.
Ha?
Dönecek.
Dönmüyorum.
Beni bıraktın her şeyin biter, her şeyi.
Bu şekilde düzgün bir şekilde
Nesi biter?
Onun anası var, babası var.
O zaman anneliğini yap, çocuklarının yanında dur.
Yaparım. Benim oğlum benim yanımda duracak.
Hayır.
Yaparım ben.
Artık sen o kadar ileri boyuta taşıyorsun ki diyorsun ki sen evli kaldığın sürece ben senin her dakika huzurunu bozacağım. Ben senin bu yuvanı yıkman için o dünyaya gelecek olan çocuğu ailesiz büyüsün diye elimden, bu çok büyük bir kötülük ya.
Yanıma geldi anne beni affet diye isyan ettirme nasip etsin seni. Heh.
sürüneceksem eşimle beraber sürünürüm.
Tamam.
Bitti mi Hatice abla?
Tamam oğlum.
Hatice abla bedduanı da ettin, tamam bitti, onlar yoluna sen yoluna, tamam.
Mobilyacıyım. Bunlara destek olmak istiyorum.
Ben çocuğumu istem. Milletten eşya meşya istemiyorum.
Zaten senin evine eşya vermiyorlar, evli çifte veriyorlar eşyayı.
Benim çocuğum benim.
Ablacığım bak bu çocuk senin çocuğun.
Benim, benim, benim. Benim.
Senin değil. Peki kocan senin mi?
Evet.
Hayır senin değil, annesinin. Niye annesiyle görüştürmedin?
Ha?